Onur Göçmez yönetimindeki bir Bandırmaspor. Futbol kamuoyunda şöyle biliniyor. Onur Göçmez eğer bir söz verdiyse bu sözü tutar. Onur Göçmez tutamayacağı sözü vermez, vaat ettiği şeyleri de verir. Bu tüm Türk spor kamuoyunda artık bilinen, ezberlenen bir konu. Dolayısıyla buraya insanlar gelirken hiçbir alacağının kalmayacağını biliyor. Hiçbir e, sıkıntı yaşamayacağı, davalık olmayacağı, dosya konusu olmayacağını gayet iyi bilerek geliyor. Ve bu gerçekten büyük bir güven unsuru. Bugün Bandırmaspor dediğimizde, Türk spor kamuoyunda ve Onur Göçmez'in yönetimindeki Bandırmaspor dediğimizde güven ilk sırada yazılıyor. Niye? Çünkü kimseye e, kimseye söz yerde kalmamıştır. Verilen söz tutulmuştur. Futbolcuların da e, bundan sonra futbolcularla ilgili bir dosya konusu mu oldu? Onu da e, gereği yapılacaktır, yapılır ama inanın ki hiçbir e, problem söz konusu değildir.